Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sar. Bugün sizinle birlikte GTA Vice City oynuyoruz. Hoş geldiniz. Daha demin birine dalaşıyordum burada ya. Aç lan aç. Ha, tamam şimdi git. Ha, kapamı yapalım. Duralım böyle. Zıpla. <laughs> Dışarıda birileri savaş yapıyor. Siktir lan bu. Fiktir lo. De fiktir lo. Ya piçe bak, arabada bırakmadı. Dur dur. Şey çıksın. Şuradaki arabalardan alayım yoksa başım belaya girebilir. Ha, koş. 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 Şimdi bakalım. Sen demesin tamam. Abi ananı. İn lan şundan. Kim yaptı lan bunu? Ben de koşucuyum. Koşucuyum lan ben. Vay bebeğim. Nasılsın? Tipsizmiş lan de fikirli o. Hadi gidelim. Pava. Uhu, hadi bir kez havalık. Havalık yaparken bir fail olacağım. Sonlardan bunun gibi de. Adam ezeceğim. Of. Of. Ne katliam yaptım ama. Öt, öt. Bu araba giderse var ya küfür ederim. Aa. Konuşması duyulmuyor. Ezdi la. Çıkış nedir abicim? O bedava da araba geldi. Boş ver benim arabayı ya. Geç şunu işte. Hocam şimdi çekiş simgesine git dedi.
Selamünaleyküm. Şimdi tornavida. Şimdi arkadaşım. Arkadaşım. Tamam. Aç lan. Lan. Heh. Elinize bak. Elimiz. <laughs> Almayacağım lan. Deftil o. Aman. Şimdi sarılara gideceğim. Sarılara mı gideceğiz galiba? Galiba. Sarılara gidelim. Ne oldu abi? Oh yeah, oh yeah. Ah! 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 Oha, şuraya giriyorum. Çarpıyor. Ah! Ah, geldim. Ah! Ah! Oh! Oh! Ben ezmedim. Ha, zaten ölmemiş. Sağ gerizekalı mal. Mal ölmemiş zaten. Aa, pizzacı. Şimdi siktir git. <laughs> Oh yeah. Aa, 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 hmm. Patlamıyor ki. Ay kırılmıyor ki abi. Heh. Lanet olası. Ben buna girsem girilmiyor doğrusu bir şey. Senin mi lan? Senin mi lan bu? Senin mi lan? Senin mi lan? Senin mi lan bu? Senin mi lan? Senin mi lan? He? He? Senin mi lan? Ne yapacağız? Yakalayacağız mı onu? Kaçan var mı? Gençler. Şimdi geldik yerine. Ya ben gezerim ortalıkta. Oo, burası çok tehlikeli.
Koş. As. Koş. Olmayacak. İn in. Ya oha abi ya. Yüzmüyor ki bu. Amına koyayım. Binmeyeceğim lan. Ya oğlum. Üf, görevde mi gitti ya? Neyse arkadaşlar göreve girip de girdiğim zaman size tekrar döneceğim. Evet döneceğim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Buradaydık. Hatırladığınız kadarıyla. Çekici alayım. Jüri mi? Çekiyor. Acı. Yo amına. İn lan in in in. Bari bunda ölme lan. Bari bunda ölme lan. Bari bunda ölme lan. Oldu mu şimdi bu yani? Ver şu arabanı git. Lanet olsun. Sert sert gideceğim artık. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Yanımda Selim var.
İşte.
Terk et burayı. Geber! Patla! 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 Patla kırmızı araba.
Araba patlatıyorsun.
Çekiçle. <laughs> Ya bir görevde işte.
Hayır. Abi onda hileler biliyorum ben. Shift, diğer shift'e bastın da şey oluyor. Enter'ın altındaki. Araba yaratılmıyor.
Ne olunca ne oluyor?
Hani Enter'ın altındaki shift var ya.
He.
Basıyorsun basıyorsun basıyorsun, ondan sonra ilk başta motosiklet. Ondan sonra mouse'dan sağ tıklıyorsun, araba çıkıyor.
Şif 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 sağ mı?
Bak bir kere shift'e tıkladığında motosiklet geliyor. Ondan sonra shift.
Yo gelmiyor.
Enter'ın altındaki shift'e bas bir.
Evet, ona basıyorum.
Motosiklet gelmedi mi?
Yok abi, Vice City. Bildiğin Türk gibi. GTA Türk King gibi. O ne lan?
Evet. Her şey de.
Senden geliyorsa kapa. Ha.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta 1.7.2'de server kurmayı
Oğlum al işte ya. Oğlum kapa şunu.
Ne?
göstereceğim. Bunun sebebi de baktım YouTube'dan falan birkaç kişi falan sordu yine şeydi yani onu 1.7.2'de yapabiliyor muyuz diye.
Şey sesini kıs. Veya mikrofon sür, aynen mikrofon sür.
Orada olmuyor maalesef IP yazma yeri çıkmadığı için ve 1.7.2
Evet, bir sorun olursa arkadaşlar devam ediyoruz.
İyi mi?
YouTube'daki diğer videolarda da çoğu size server dosyası verilmiyor.
Oğlum mikrofon sür. La oğlum! Sinyal vermeden geçilir mi lan?
Minecraft'ın direkt sitesinden indirin diyor. Ve Minecraft'ın sitesinde de artık 1.7.9 mu var, 1.8 mi ne var işte, her neyse tam hatırlamıyorum.
Amına kodum. Mal. Mantığına sikeyim. Oğlum mikrofon sür sende.
O bulunmuyor o yüzden. Ben de bir tane hemen server şeyi hallettim, buldum, ettim işte.
Lan lan lan. Bak. Polis varmış lan.
Bununla nasıl server kurabileceğimizi göstereceğim. Onu da zaten alta linkini veririm.
Oğlum sussana lan mikrofon.
Server kurulumu hemen buraya bir klasör açalım.
Ha aa.
Kalabalık etmeyelim.
Zaten mikrofonu kapattı.
Bunun ismi herhangi bir şey olabilir. Yeni klasör bile olabilir.
Sen adam mı oldun lan?
Bunun içini açıyoruz.
Adam mı oldun lan sen?
Minecraft server açıyoruz.
Adam mı oldun lan?
Bu arada hiçbir virüs falan yoktur zaten. Virüs olsa ben kendim direkt açıp göstermezdim.
Azza. Ben parçaları dışarı çıksın.
Bu buradan açılıyor. Normalde burada yüzde kaç olduğu falan yazılıyor hani Minecraft'ın direkt sitesinde, ama bu Minecraft'ın sitesinden indirilme olmadığı için böyle bir şey olmuyor.
Kardeşim bir daha dur.
Burada bunların hepsini bakın, 7 tane klasör açılacak Minecraft Server 1.7.2 ile beraber 8. Bunların hepsi geldikten sonra bunu buradan kapatıyoruz.
Polis amca yapma. Polis amca. Ha.
Evet, kapatıyoruz. Kapanacak. Heh, kapandı.
Polis amca git Allah'ını bacını seviyorsan.
Şimdi server'ı açmak için bu bir server properties dosyası var burada.
Ha tamam. Dilan odası.
Server properties, server olanı sağ tıklıyoruz. Birlikte aç diyoruz ve not defterini seçiyoruz.
Oğlum ya kapa şu şeyi, mikrofonu.
İşte ben zaten direkt seçmiştim. Böyle bir şey açılıyor.
Senden geliyor abi.
Server IP, buraya siz Hamachi IP'nizi yazıyorsunuz işte mesela kaç
Ya nerede oğlum? Arkadaşlar bir dakika geleceğim. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Meğersem ses benden geliyormuş. YouTube açılmış. <laughs> Fail. Fail daha oldu. Daha olacağı da oldu ha. Bam. Ya oğlum bir sinyal ver lan. Amına kodum. Senin gibi sürücüyü ben. Ne? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Geldim buraya. Kaydettim ve çıkıyorum. Çıktım. Bakalım. Lan. Hı.
Senin gibi BMW'nin ben. <coughs> Buradan çıkar mı ya? Neyse artık zorlayacağız. Hadi bismillah. Aa! Ezdim kadını yala. Art. O ne? O ne? O ne? O ne? Orada bir şey var. Onu görmem lazım. Almam lazım onu. Ne, her ne varsa orada onu alacağım. Çık la şuraya. Çık la. Çık. Çık. Diyorum bak seni. Bin şu arabaya. Alacağım lan onu. Aa. Kaz pam pam pam. Buradaydı. Şurada. Aha! Uzi! Uza. <laughs> Uza Uzi. Açın la. Nereden gireceğim? Oh, oh. Ya kardeş girişte yok ya. Vay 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 kardeşim, bu motor kimin? Alıyorum. Hadi bay bay. Köfte FM lan. Bam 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 bam. Nerede la? Ah buradaymış. Uzi! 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 Ah, bu lagı çok sevdim ben var ya. Evleneceğim ben bu lagla. Uçuyorum yallah. Bak oğlum döversen dönersen. Oh. Ben çok iyi dönerim. Ama şuraya park edeyim. Kim bulaşan lan bana? Burada öyle. Uygun bir elbise al. Lan bin kez aldım mı lan? Bu sefer ben seçeceğim. Aa.
Ne şey yapıyorsun lan? Terbiyesiz tavuk. Oğlum kendi kafana ne değiştir. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Allah tipsiz. Uf, bu ne be? Abi böyle motor mu olur abicim? Yuh. Oh shit. Lastikleri altı, jantları yeşil. Kendisi siyah. Aman tanrım dedim. <coughs> Bunu plastik şey yuvarlak hani tokalardan hani şey yapıyorsunuz ya. Nedir o? Ne denir ona? Tokadan bilek. Hani tokadan bileklik yapıyorsunuz ya, onda çok güzel. Bu ne? Aklama çıkması için 4 kişi. Nereye gideceğim ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Buna saldırı mı yapacağım? Ne yapacağım yani şimdi? Amaç ne? Patlamıyor ya. Benzin şuralarını vurabilir miyim? Benzin deposu nerede bunun? Şunu mu vuracağım? Evet. Of. Holy shit. Ballı. Ne? Ne? Hayır. Niyet. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 lanet olsun pislikler. Hayır, ben buraya gireceğim. Gireceğim lan ben buraya. Gel lan şuraya. Açın lan şu kapıyı. Açın lan. Lanet olsunlar. Nerede lan? Nerede lan bu silahçı? Ha?
Nerede lan? Nerede lan bu silahçı? Ha? Silahçı bak neredesin? Döverim lan seni. Silahçı bak. Adam ol lan silahçı. Ola bak adam mı oldun lan sen? Harita. Sen buradasın. Silahçı ta zıkkım kökünde. Yani tam terse gideceğim. Dayanın lanet olsun pislikler. Pompalıyla geleceğim. <laughs> Ah, oh, oha. Oha. Yo amına. Aa, uçtum. Allah'tan düşmedim ya la. Gidiyorum ben. Neredeyim? Ha ben orasıymış meğersem. Çarpmayayım çarpmayayım evet. Buradan dümdüz yardıracağım işte. Hani bir hareket yapmazsınız da mal gibi. Ne buradan gideceğim. Aynen. Aynen. Dümdüz yardır bulurum zaten. Ay oğlum bir çarpma şuraya. Çarpma. Çarpma. Aman. Ben çekişsiz. Çekişi bir verelim. Nerede lan bu silahçı? Silahçı senin dükkanını edeyim. Tamam buradan git işte dümdüz. Aa fıskiyeci. Fıskiyeci. Ah ya oğlum bir düşme lan. Bir düşme lan. Allah'ım. Selim.
Hı.
Bunun hilesini bana atsana.
Yerleri söyleyeceğim mi?
Aha. Hayatınıza koydum lan sizin. Ne? Gel lan şuraya. Sadece senin dıdına dıdayım lan. Ne alacağım lan? 300. Alamak. Bu ne? Yüzüm kalır. O zaman bunu al.
Şu an bakamam.
Neymiş almak? Shift. Tamam. Bunu da al. Heh, tamam. Şimdi hayatınıza kaydım ben sizin. Arkadaşlar. Kimdi lan bana bulaşan? Kimsiniz lan siz? Gelin lan. Az daha ateş ediyordum var ya. Ha! Öldüm.
Ya oğlum ya yetti ama ya. Bir de yolda gidemiyorsun. Çünkü ben drift yapıyorum ya. Allah'ım ya. Ha, sen çarparsan. Ha, sen çarparsan. Hadi. Tamam. Şimdi kaydım lan hayatınıza. Gelin lan. Gelin. Gelin lan. Gelin gelin. Gelin gelin gelin. Hayatınıza kaydım lan sizin. Adam mı oldunuz lan siz? Of. Ha. <laughs> Şimdi neredeki patlatacağım? Burada ne yapacağım da patlayacak abi? Ne yapacağım da bir şey olacak? Ne yapacağım? Bunları da dalamıyorum. Ne yapacağım abi? Burada amaç sonuç ne? Bunları mı öldüreceğim? Aa, tamam öldürmeyecekmişim. Kaç da kaç polis. Peşimde. Değil. Bunlara mı dalacağım? Of! Adam mı oldun lan sen? Çıkın! Ah! Güzel yerde bakarım şimdi. Şu an bakamam. Polis de peşimde ya. Sonra şurada bakarım. Ne yapacağım yani ben şimdi bunu?
Abi Twitter'dan mesaj gelme sesi var ya.
Patlatacağım mı? Ha.
Nereden geliyor?
Bilmiyorum. Bende Twitter yok.
Hatta öyle dediğin değil. Serverda böyle mesela adamlar mesaj attığında digirin diye şey ses.
Ne yapacağım abi ben bu arabayı? Ne yapacağım?
Onun
Ha tamam. Bunu havaya uçuracağım.
Ne?
Lan! Oh yeah. <laughs> Çok şekil. Şimdi geri oraya gideceğim. Falan.
Barbershop.
İmam baba. İmam baba. Araba bulmam lazım.
Shark, the shark. I'm not the fucking shark.
Lan! Seni seçtim Pikachu. Götü yiyen ağırmasından polisi.
Bordo bereliyiz lan bir.
<clears throat> Götü yedirdim. Aa! Ben de niye gitmiyor diyorum. Meğersem şeymiş. Fren tuşuna basıyorum. Şu. Ya of, sen de ne aradın be ya? Kapa lan şunu.
Geliyor.
Kapa. Kapa lan şu telefonu. Kapa lan. Kapamıyor. Dur. Kapa da şunu save yapam ya. Gıcık. CJ. CJ mi? Neyse artık.
Hangi
Aha. JR kabusu 5. Evet. Tamam. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like ve abone atın. Hadi görüşürüz.